3, 2, 1.
Merhaba dostlar, yeni bir PUBG New State videosuyla karşınızdayım. Artık PUBG New State demeyi de bırakmam lazım bu oyuna. New State Mobile diyeyim. New State Mobile videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Bugün bir takipçimizin isteği üzerine, bir önceki videoma atmış olduğu yorum üzerine, onu da zaten ekrana koyarım birazdan. Atmış olduğu yorumdan istinaden bu videoya çekmeme vesile oldu arkadaşlar. Belki bu videoya vesile olması sebebiyle başka arkadaşlara da yardımcı olacak bir video çıkmış olacak ortaya. Umarım bilmeyen arkadaşlar için de yardımcı olmuş oluruz arkadaşlar. Konumuzsa Extreme topluluk turnuvasına nasıl kayıt yapılır. Bu arkadaşlar kayıt yapma işlemini nasıl yaparız bunu göstereceğim sizlerle. O zaman konumuza şöyle yavaştan bir geçiş yapalım. Şimdi öncelikle arkadaşlar turnuvaya kayıt yapabilmek için New State Mobile'ın resmi Discord hesabına giriş yapmamız gerekiyor. Şunu da belirteyim, videoyu gece saat 1-1.30 civarı çekiyorum ama videoyu yarın sabah erken saatlerde paylaşacağım. New State Mobile arkadaşlar bakın burada sunucular var. Turnuva bilgi kanalı var. Turnuva bilgi kanalına giriyoruz ve burada Squad ve Solo için sabah saat 12'de, öğlen 12'de arkadaşlar kayıtlar açılıyor ve böyle bir paylaşım yapılıyor. Paylaşımda link var, bakın New State Mobile topluluk turnuvası ikinci hafta ilk squad kayıt günü kayıtları başlamıştır diye altında hemen bir link var. Linke tıklıyoruz arkadaşlar. Linke tıkladığımızda karşımıza kayıt formu çıkacak. Ama saat 12'yi geçtikten sonra kayıt formunu kapattıkları için şu an kayıt formuna ulaşamıyoruz. Ben size kayıt formuna ulaşamadığımız için arkadaşlar şu an bu şekilde anlatayım. Umarım anlatmakta da size anlatabilmekte de başarılı olabilirim diye düşünüyorum inşallah. Arkadaşlar turnuva bilgi kanalından her gün solo için, mesela bugün solo ise ertesi gün squad kayıt formu açılıyor. Bu hafta da 3 gün boyunca devam edecek. Sonra turnuva zaten tamamen sona erecek. Siz de turnuvaya katılabilmeniz için Discord adresine gireceksiniz ve turnuva bilgi kanalında saat tam 12'de arkadaşlar, bakın çok önemli. Ne kadar hızlı olursanız kayıt işleminiz o kadar hızlı, yani daha başarılı olabilir. Siz hızlı olamadığınız süre takdirde seçilme şansınız da çok azalacaktır. Bu linke tıkladıktan sonra arkadaşlar kayıt formunda size oyun içi ilk önce takım adı soruyor. Takım adını yine soloya katılacaksanız eğer kendi oyun içindeki oyun isminizi yazacaksınız. Eğer squad olarak katılacaksanız squad takımınızın adını yazacaksınız. Solo için ben örnek verip anlatmaya devam edeceğim. Solo için kayıt yaptığınız zaman arkadaşlar Turnuva bilgi kanalında linke tıkladıktan sonra kayıt formunda takım ismine yine oyun içi isminizi yazacaksınız. Ayrıca oyun içi ID'nize yine oyun içi isminizi yazacaksınız. Onun altında arkadaşlar oyun içi hesap kimliğinizi, onu da oyunun ayarlar bölümünden hesap kimliğinizi kopyalayıp oraya yapıştırabilirsiniz. Ondan sonra Discord kullanıcı adınızı yazacaksınız arkadaşlar. E-mail adresinizi yazacaksınız. Onu da zaten kopyala yapıştır yardımıyla yapabilirsiniz. Ardından en altta ise kuralları kabul ediyorum butonunu tıklayıp yanıtınızı göndereceksiniz. Doldurduğunuz kayıt formunuzu ve yanıtınız kabul edildi, davetiniz alındı tarzında bir bildirim yazısı gelecek ekrana. Bu işlemi yaptıktan sonra tabii ki bitmiyor. Kayıt formunu doldurduktan sonra arkadaşlar tekrar Discord'a geri döneceksiniz. Bakın burada turnuva bilgi şeyinin altında, yazı kanalının altında solo rol alma kanalı var. Buraya girip turnuvaya katıldım yazıyorsunuz arkadaşlar. Eğer solo turnuvasına katıldıysanız solo rol almaya konuşamadım bu arada. Solo rol alma kanalına giriyorsunuz. Squad turnuvasına katıldıysanız squad rol alma kanalına girip turnuvaya katıldık deyip diğer arkadaşlarınızı da Discord isimleriyle buraya taglamanız gerekiyor. Şu an ekranda gördüğünüz gibi. Bu işlemi de yaptıktan sonra turnuvaya tamamen katılım işleminizi gerçekleştirmiş oluyorsunuz arkadaşlar. Kayıt işlemini bitirdikten sonra ise arkadaşlar ertesi gün saat 11'de arkadaşlar turnuva bilgi kanalından seçilen, turnuvaya seçilen arkadaşlar, başvuru formundan seçilen arkadaşlar şu an ekranda gördüğünüz gibi yine turnuva bilgi kanalından açıklanıyor arkadaşlar. Şu an ekranda görüyorsunuz zaten. Bu işlemleri tamamen yaptıktan sonra size Discord'dan rol veriliyor ve check-in için ayrı bir kanal oluşuyor. Burada turnuva bilgi, turnuva destek kanallarının altında check-in kanalı oluşturuyor. Oradan da saat 5'e kadar, turnuvanın olduğu gün saat 5'e kadar check-in yapmanız gerekiyor. Check-in işlemini yaptıktan sonra saat 17.50'de lobi kurulumu ve saat 18'de ise turnuvanın ilk eleme maçı başlamış oluyor arkadaşlar. Bu şekilde anlatmış oldum. Kayıt formuna saat 12 geçtiği için ulaşamadığımız için umarım anlatabilmişimdir arkadaşlar. Umarım yardımcı olabilmişimdir. Bilmeyen arkadaşlara yardımcı olabilmişizdir. Ben söyleyeceklerim bu kadardı arkadaşlar. Bana ve kanalıma destekte bulunmak için kanala abone olup videoya like atarsanız çok sevinirim. Bu benim için gerçekten çok önemli. Lütfen desteklerinizi esirgemeyin arkadaşlar. Hepinize çok teşekkür ederim. İyi günler dilerim. Allah'a emanet olun.